Her gün İstanbul'un yollarında otobüsleri yakan bakın ne anlatıyor. Adamda hiç utanma yok, dışarıdayken ayrı bir alem, cezaevindeyken ayrı bir alem. üç yıl önce ciddi bir orman yangını yaşandığında, C H P'li yirmi bir belediye başkanını topladı. Türk Hava Kurumu'nun atıl durumda bekleyen uçakları için, C H P'li belediyeler olarak restore ettirip, orman yangınlarına müdahale etmeleri için hizmete alacağız dedi. üç sene geçti, bir tane T H K uçağını restore ettirip hizmete aldığını gördünüz mü? Tüm işi hava cıva. Yaz aylarındayız, yine orman yangınları ile karşı karşıyayız. Gönül ister ki orman yangınları tekrarlanmasın, tekrarlansa bile çok hızlı bir şekilde söndürülsün. Ama tüm dünyanın gerçeği bu, süper devlet diye tanıtılan Amerika'da da haftalar süren yangınlar oluyor, komşu ülke Yunanistan'da da maalesef sivillerin can verdiği yangınlar yaşanabiliyor. Yolsuzluktan cezaevine konulan Ekrem İmamoğlu İzmir'deki yangını fırsat bilmiş, hemen açıklama yapıyor. Sosyal medyama yasak konuldu, afişlerime yasak konuldu, ismim yasak konusu oldu diyen ahlaksızın her gün gazeteye gidip gelirken üst geçitlerde imzalı afişlerini görüyorum. Ne İstanbul Valiliği bu afişleri kaldırabilmiş, ne de savcılık bu afişleri kaldırmayan ve görevlerini yapmayan belediye görevlilerine soruşturma açabilmiş. Yolsuzluktan tutuklu utanmaz adam da gerçeği çarpıtarak ismim yasaklandı derken, bir yandan da olmayan sıfatlarla yeni sosyal medya hesapları açıyor. Son açtığı hesapta Cumhurbaşkanlığı Aday Ofisi şaklabanlık, tam hız hokkabazlık gırla. O sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada şöyle diyor: her yıl aynı kabus, liyakatsizlik, öngörüsüzlük, tedbirsizlik, hazırlıksızlık, utanmaz adam, orman yangını tüm dünyanın gerçeği. Türkiye'deki orman yangınları da sadece AK Parti iktidarında yaşanmıyor, eski iktidar dönemlerinde de orman yangınları vardı. Daha geniş orman alanlarınıza rağmen, daha düşük sayıda da yaşanıyor olsa, bugün de orman yangını var. Ama kendisini her işin üstesinden gelen bir süpermen gibi göstermeye kalkan, gerçekte yolsuzluk işlerinin piri olan Ekrem Bey, orman yangınlarını liyakatsizliğe veya öngörüsüzlüğe bağlıyor. O zaman ben kendisine sorayım, hem de onun yaptığı hokkabazlığı tekrar ederek, her partiden belediye başkanının görevde olduğu dönemlerde, genel bir sorun olarak karşımızda duran bir konuyu değil, Ekrem İmamoğlu'ndan önce İstanbul Belediye Başkanlığı görevini yürüten hiçbir partinin belediye başkanının yönettiği dönemlerde yaşanmayan toplu ulaşım araçlarındaki yangını kendisine sorayım. iki bin on dokuzdan önce İ T T otobüslerinde yaşanan yangın sayısı kaç imiş? Ekrem İmamoğlu Belediye Başkanlığı koltuğuna oturduktan sonra İ T T otobüslerindeki yangın sayısı kaç çıksın bana açıklasın. Orman yangını dün de vardı, bugün de var. Ama ben doğma büyüme İstanbulluyum. İ T T otobüslerinin yandığına Ekrem İmamoğlu ile birlikte şahit oldum. İstanbul'un caddelerindeki İ T T otobüslerinin yanmasını yıllardır seyreden Ekrem İmamoğlu tüm dünyanın sorunu olan eski yıllarda da bugün de tekrar tekrar yaşanılan orman yangınları üzerinden bize algı yapıyor, tedbirsizlik diyor, liyakatsizlik diyor. Öngörüsüzlük diyor, hazırlıksızlık diyor, sahtekar herif. Orman yangınları için yaptığın bu sebepler zincirini toplu ulaşım araçlarındaki yangınlar için de yapsana. Tedbirsizlik sebebiyle İ T T otobüsleri yanıyor.
Çünkü eski yıllarda bu kadar otobüs yanmıyordu, başka ülkelerde bu kadar otobüs yanmıyor. Eğer Ekrem İmamoğlu göreve geldikten sonra belediye otobüsleri yanıyorsa, sadece Ekrem İmamoğlu'nun görevde olduğu ülkede belediye otobüsleri yanıyorsa, demek ki buradaki sorun Ekrem İmamoğlu'nun liyakatsizliğidir, göreve getirdiği adamların tedbirsizliğidir desene. Cezaevinden ormanları saran alevleri izliyorum, içim yanıyor. Her yıl aynı kabus diyeceğine, süper devletlerin bile önleyemediği yangınları istismar aracı yapacağına, dünyanın büyük çoğunluğunda yaşanmayan otobüs yangınlarını önlemeye çalışsana iktidar, her yıl bu sınavdan sınıfta kalıyor, aynı şeyleri yaparak farklı sonuç bekliyor. Ama tablo değişmiyor diyeceğine altı yıldır görevdeydin, otobüs yangınları için her yıl sınıfta kalmadın mı? Otobüs yangınlarını önlemek için altı yılda hep geriye gidişin dışında yaptığın ne var? Devam ediyor. Yolsuzluktan tutuklu Ekrem Efendi göz boyama seremonileri göstermelik ağaç dikme törenleriyle, vicdan temizleme tiyatroları sahneleniyor. Evet, siyasi iktidar, kendisine devredilen yönetimde eski yıllarda yaşanan orman yangınlarından daha az sayıda orman yangını ile ülkeyi daha iyiye götürmenin arayışı içinde. Evet, siyasi iktidar, dünyanın hiçbir yerinde sıfırlanamamış olan orman yangınlarını önleyemediği noktada tedbir babında İHA'ları devreye alıyor. Yine de yangın yaşandıysa sonrasında ormanları yeniden yeşertmek için ağaç dikme seferberliği başlatıyor. Tüm bu aşamalarda üzerine düşen görevi yapmaya çalışıyor. Ve dünden daha iyi bir noktaya ülkemizi taşımak için geceli gündüzlü çalışıyor. İstatistiki rakamlar da Türkiye'nin düne göre orman alanlarının daha da genişlediği, orman yangını sayısının giderek azaldığı, yangında zarar gören alanların gittikçe azaldığı bir ülke olduğumuzu gösteriyor. Buna rağmen cezaevindeki yolsuzluktan tutuklu adam liyakatsizlik iddiasında bulunabiliyor. Ama kendisi görevi devraldığı başkanların dönemindeki otobüs yangınından çok daha fazlasını İstanbullulara yaşattığı halde altıncı yılında bile bu noktada olumlu istatistiki rakam açıklayamadı. Sorun sadece otobüs yangınları da değil, İstanbul'un neresinde bir yangın çıksın dikkat edin, binanın içindeki yanıcı eşya tümüyle kül olmadan yangın sönmüyor. Çünkü itfaiye diye bir kurum kalmamış. Akit Medya kuruluşumuzun bulunduğu binadaki yangın da bunun somut bir delili. Akit Medya'nın bulunduğu binanın yaşadığı yangında Avrupa Yakası Müdürü olarak tanıdığım Erdinç Turan geçtiğimiz günlerde gördük ki bir stajyer kızın tacizine adı karışmış ve zorunlu izne ayırmışlar. Bu mudur yani tacizin karşılığı? İtfaiye Daire Başkanı görevini yürüten Remzi Albayrak'ın C H P Bayrampaşa İlçe Başkanlığından itfaiyeye geçtiğini söylesem, şaşırır mısınız? Liyakatsizlik de sizde, tedbirsizlik de sizde, daha fazlası taciz ve görevi başında gayri ahlaki tavırlar sergilemek de sizde. Cezaevindeki yolsuzluk tutuklusunun eski tartışmalarla zaman kaybetmek yerine bilimin sesine kulak vermek hazırlığı bugünden yapmak zorundasınız.
Çünkü doğa ihmali affetmez, bedelini hep birlikte öderiz cümlesini okuyunca hepten koptum. Bilimin sesine kulak vermek, öyle mi? Bilim ne diyor? üç yüz elli bin Türk lirası geliri olan bir adamın, dört yüz elli bin Türk lirası aylık kirası olan bir villada yaşayıp yaşayamayacağı konusunda, bilim ne der utanmayın ya söyleyin. Matematikte böyle bir hesap var mı? Veya yangından söz açtıklarına göre Akit T V binasındaki yangından örnek vereyim. Yangını söndürmede kullandıkları suya karıştırılan kimyasal köpüğün bidonlarında son kullanma tarihi iki bin on dokuz yazılıydı. Evet, yanlış okumuyorsunuz, iki bin yirmi üç yılındaki yangında son kullanma tarihi iki bin on dokuz olan köpükleri kullanıyordu C H P'li başkanın itfaiyesi. Yangın sönmez tabii, sönmedi de zaten, ama orman yangınları için dili pırpır ediyor tabii, inanan varsa.